Bugün sizlerle nasıl Melon Sandbox'ta DS yapabileceğinizi göstereceğim. DS ve Tiki. Belki body falan da gösteririm. Bekleyin arkadaşlar. Rocket Launcher. Ne? DS'nin nasıl yapılacağını göstereceğim ben. Tiki'yi de göstereceğim ama şimdi unutmayın. Tiki de önemli şimdi ama DS bence biraz daha önemli. DS biraz daha önemli sanki. Ya arkadaşlar, siz isterseniz şununla da yapabilirsiniz ama ben onunla yapmayacağım. Ben şununla yapacağım. Şöyle. Şimdi burada Race diye bir yer var, tamam mı? Resize, Resize. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi şöyle böyle. Bir dakika ya, ben bir ayar açsam direkt yapabilirim ki. Falan da neyse. Şöyle böyle yapın işte. Bir daha yapın aynı uyguladığınız şeyi. Bir kez daha oldu. Şimdi bunu şuraya üzerine iki kez tıklayın. İki kez olmadıysa üç kez. Bir dakika. Buraya basın, ben bastım. Şuraya basın ondan sonra. Tamam, bunu artık buraya ha bir dakika. Yine tıklayın. Burada set layer var. Set layer. Buna tıklayınca şunu seçin. Bir gördüğünüz gibi. Bunu yine hareket et. Ve buraya tıklayarak şuraya iki kez tıklayın. Bir, iki. Kaydırın. Burada Japon yapıştırıcısı gibi bir şey var. Buna tıklayınca bam, bitti. Tam bitmedi ama. Buraya tıklayıp tak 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 yapıyorsunuz işte böyle. Dört kez falan basıyorsunuz.
Sonra buradan şeylerden kaydırıyor. Burada plastik plate var. Ona şey yapın. Bunları 3 dakika oldu. Hayır. Böyle yapalım. Daha fazla parlak olması için yaptım ben. Aynı şeyleri buna da uygulayın işte. O Enable Collections falan filan. Şimdi buna tıklayıp buraya basmalısınız, tamam mı? Change Color. Bunu buraya getirin. Buradan şöyle yaparak mavi ve orta şey mi yapsak? Şöyle. Heh. Şimdi böyle yapın. Parlaklığını buradan falan arttırabilirsiniz. Biz parlaklığını bayağı bir yüksek yapalım. Yine buradaki o hani büyütme küçültme meselesini yapalım. Resize falan filan işte o. Bir daha şey. Arkadaşlar, istersem şöyle yaparım da sizin için öğretici olması için şey yapıyorum. Da siz zaten orayı görmüştünüz. Neyse ya. Şöyle kapatıyoruz oradan. Niye kasıyor? Ha, bunu da şey yapacağız. Pardon. Çok kasıyor. Ha. Böyle artık kasmayacak. Bunu da set şey yapıyoruz. Bunu seçiyorsunuz. Bunu şöyle ya, biraz küçültmemiz lazım. Abi bekle. Şey yapmadık. Çok zor oluyor.
Oo, yavrum benim. Tatlı yavrum benim.
Bir dakika. Tam olmadı. Hı. Hoppa. Yeah, oh yeah, oh yeah. Tamam, yaptık DS'yi artık. Kafasını beyaz yapacaksanız da siz zaten şu plastik şey vardı ya burada, bir dakika. Nerede o? Blok. Nerede o blok? Bir dakika, orada blok olacaktı burada bir yerde. Heh. Plastik plate ile şöyle şey yaparsınız falan işte. Kafasını şey yapmaya gerek yok ya beyaz.
Şimdi arkadaşlar, bunlardan almamız lazım şimdi. Niye bunlar önemli? DS siyah giyiyor bildiğimiz gibi. Evet, oldu. Bazukasını vermeliyiz. İsterseniz şu tespit edince çalışan bir bazuka vardı, bir dakika. Heh. Homing Launcher veya siz Rocket Launcher kullanabilirsiniz. Şuradaki. Ben o tespit edince sıkan şeyden alacağım. Neydi? Homing Launcher'dan. Ama bir dakika, bunun şeyini ayarlamam lazım. Bunun tadına bak. Bir dakika. Bir melon koymalıyız önüne. Pumpkin olsun. Ben pumpkin'i o kadar da sevmediğim için onu öldürmek <laughs> istiyorum. Heh. Şöyle. Bunun tadına bak. O. Nereye gitti lan? Aa, bekle. O zaman arkadaşlar, birazcık geciktim de bu niye bu kadar kasıyor? Heh. İşte yaptık biz DS'yi. Sıradaki şeye geçelim. Tiki. Şimdi Tiki'yi yapacağız. Tiki yeşildi değil mi? Yok, Tiki yapmak için kar
Don't wanna let you go.